Kimse yok gerçi ama birazdan gelmeye başlarsınız diye düşünüyorum. Hoş geldiniz. Geçen hafta nasıl geçti birazcık konuşuruz. Ondan sonra da e, birazdan böyle canlı yayında şu minik tüplerin içine mini kitaplar yapmaya başlayacağım. Öncelikle biraz bekliyorum ki yavaş yavaş kanala katılacak, daha doğrusu yayına katılacak e, katılımcılar gelsin, aboneler gelsin diye. Ondan sonra birazcık sohbet ederiz, başlarız diye düşünüyorum. Herkesin haftası güzel geçmiştir umarım. Bazen üzücü şeyler oluyor ülkemizde. Hepimiz üzülüyoruz, moraller düşüyor. Bir şekilde toparlanıyoruz. Yani devam etmek gerekiyor. Bu arada bir yandan ben şuradaki ayarları bir düzenleyeyim. Sohbete izin verdik. Merhaba, hoş geldiniz. Tuğba hoş geldin. Nasılsın? <clears throat> Ekrandan takip ediyorum yazdıklarınızda. Yavaş yavaş gelmeye başladınız. Birkaç kişi daha gelsin diye bekliyorum. Ondan sonra işlemlere başlayacağım. Selam, hoş geldin. Ben de iyiyim. Herkes iyidir umarım. Önce bir sohbetten şöyle bir sizle selamlaşmak, bir haftanız nasıl geçti, gününüz nasıl geçiyor ufak bir konuşmak istiyorum. Ondan sonra bu önümde şöyle minik tüplerim var. Bunların içine mini kitaplar yapacağım. E, tüpleri nereden aldığım çok soruluyor bu arada. Onları da konuşuruz. Öncelikle birazcık birkaç kişi daha gelsin diye bekliyorum. Çünkü devamlı insanlar geldikçe bu sefer bölüp işte hoş geldiniz falan deyip baştan anlatmak zorunda kalıyorum. O yüzden baştan biraz beklersek daha iyi olur. Gününüz nasıl geçiyor? Haftanız nasıl geçti? Sohbete yazabilirsiniz. Bir yandan ekranı takip edip bir yandan da yapacağım işe elimden geldiğince e, şey yapacağım. Aa, Meksika'dan biri katıldı yayına. Vallahi bir şeyler yazıyor ama üzgünüm. <laughs> Meksikaca bilmiyorum. <laughs> Merhaba, hoş geldin. İyi yayınlar. Evet, bana da iyi yayınlar, size de iyi yayınlar. Çünkü siz de bir yandan izliyorsunuz. Hepimize iyi gelsin. Hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Haftanız nasıl geçti? Biraz anlatın bakalım. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim ayrıca videoları takip ettiğin için, izlediğin için Taliha. Nasıl geçiyor haftanız? I'm from Turkey. Niye şu anda globale mi düştük? Ben anlamadım. İngilizce yazanlar var. Meksika'dan şey yapanlar var. I'm not German. No, I'm Turkish. Niye geçti? Kötü, niye hafta niye kötü geçti? India. Welcome.
Hindistan'dan izleniyormuşuz şu anda. İlginç. Selam. Azerbaycan'dan da katıldılar. Azerbaycanlı takipçilerimi çok seviyorum ya. Abonelerimi. Çok tatlısınız. Sınav ve yorgunluk. Aynen öyle. Bütün öğrencilerin derdi maalesef <laughs> sınavlar. İster ilkokul, ister ortaokul, ister üniversite. Hep bir böyle sınav, ödev, koşturmacalar başlıyor ve bitmiyor. Vallahi bilmiyorum, globale düştü herhalde, anlamadım. Hindistan'dan izliyorum yazan oldu. Azerbaycan'dan gelenler var. Ondan sonra. Bir de Meksiko'dan <laughs> gelenler var. Anlamadım şu anda. Sizler de güzelsiniz canlarım. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Hoş geldiniz. Sınavlar başlıyor. Normal. Ama bir şeyler öğreniyoruz ve öğrendiğimizi de bir şekilde göstermemiz gerekiyor yani. Öğretmenlerin bunu görebilmesi için sınavlar şart. O yüzden. Ben otuz yaşındayım. Teşekkür ederim. Hadi bayağı bir <laughs> otuz yaşındayım. Bayağı bir bu arada toplandık. Artık yavaş yavaş başlayalım. Çünkü bekleyenleri de yani heyecanla bekliyorsunuz biliyorum. Fazla da bekletmek istemiyorum. O yüzden ufak ufak başlayalım. Şimdi ben önüme yapacağım şeyleri koydum ama siz tabii şu an bunları göremiyorsunuz. Şöyle azıcık ekrana eğeyim de göstereyim size. Ben burada e, tüplerimi, mini kitaplarımı, her şeyimi hazırladım. Burada silikon tabancam da ısındı. Şimdi şurada gördüğünüz gibi böyle tüplerim var. Şu büyük boy olan bu sekiz santim, bu da beş santim. Bu küçük olandan üç tane var. Bunların içine tekli kitaplar yerleştireceğim. Bir tane tekli kitap. Ondan sonra bu büyük olanına da beş altı tane üst üste dizeceğim. En sonda şunu görüyor musunuz? Minik bir kaktüs yaptım burada. Minyatür. En sonda bu minik kaktüsü kitapların üstüne yerleştireceğim. Bunların hepsini birlikte yapacağız. Şöyle ekranı yeniden kaldırayım ki rahat rahat görsün herkes. yirmi bir yaşında mı görünüyorum? <laughs> Teşekkür ederim. Böyle şeyler duymak güzel oluyor tabii. Evet, bunu bana söyleyenler çok oluyor. yirmilerinin başlarındasın gibi ama değilim maalesef. otuzlarımın başlarına <laughs> doğru yaklaşıyorum ufak ufak. Neyse, hadi başlıyoruz. Ben bir yandan ekranı takip etmeye çalışacağım ama bir yandan da işime bakacağım. Arada böyle soracağınız bir şeyler olursa bir yandan e, yanıtlamaya çalışırım elimden geldiğince. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu tüpleri nereden alıyorsun diye çok soranlar oluyor. Ya bunlar aslında böyle bir milyoncu gibi yerlerde oluyor. Ben bir milyoncu tarzı bir yerden aldım. Onun dışında böyle hobi malzemeleri satan yerlerde de oluyor. Ee, yani bir de böyle çok geniş, farklı farklı kategorilerde ürünler satan kırtasiyelerde de oluyor. Büyük kırtasiyelerde.
E, oralardan bulabilirsiniz. Ben böyle bir milyoncu gibi bir yerden almıştım. Bunları görünce dedim ki ay ben bunların içine mini kitaplar dizerim, çok güzel olur. Ve gerçekten de oldu. Şimdi büyüklerden mi başlasam küçüklerden mi diye düşündüm. Büyüğün işi biraz daha uzun olduğu için hızlıca küçükleri bitireyim. Ondan sonra e, büyüklere geçeceğim. Şimdi şurada minik kitaplarım var. Bu kitapları biliyor musunuz bilmiyorum. Ben bunları bilmiyorum, okumadım. Ee, üç tane kitabım var. Neymiş bunlar? İkiye bölünen Vikont, var olmayan şövalye, bir de ağaca tüneyen baron. Bu kitapları tanıyor musunuz? Ben bilmiyorum. Neyse. Şimdi bunların, yani bu buradaki üç tane minik kitabı şuradaki minik üç tüpün içine yerleştireceğim. Şimdi açtım tüpümü. Öncelikle silikon tabancam dediğim gibi ısındı. Şöyle minik kitabın altına silikonunu çok fazla değil, aşırı olmadan şöyle birazcık sıktım. Hemen şöyle buradaki mantar tıpanın üzerine yerleştiriyorum. Şöyle birazcık düzenliyorum, ortalıyorum. Seramik killeri kırtasiyeden alıyorum ya da e, online alışverişten alıyorum. Ve aldığım satıcıların linklerini de hep Instagram'da hikayemden falan paylaşıyorum. Siz de kolayca o linkten ulaşın, alın diye. Instagram'dan beni takip ederseniz aldığım ürünlerin linklerini hep paylaşıyorum oradan. Bu arada bu kurudu bile. Silikon tabancası zaten çok hızlı e, şey yapan bir şey, kuruyan bir şey. Şimdi bu böyle işte oldu. Bu kadar. Alt kısmına da gene birazcık silikon sürelim ki tap, şey, tıpası bir daha çıkmasın. Şöyle yanlardan azıcık yapıştırıyoruz. Ve hazır. Güzel oldu mu? Var olmayan şövalye. Devam ediyorum. Diğer tüplere devam edelim. Yine tıpamı aldım. Mini kitabımı da aldım. Altına yapıştırıyorum. Silikonumuzu yapıştırdık. Çok aşırı sıkmamaya dikkat ediyorum tabii. Sonra da tıpanın üzerine hop ikinci kitabımızı da böylece yapıştırmış olduk. Evet, bu da böyle bir on saniye falan kurusun. Bir yandan da şu yan kısımlarını yapıştıralım. Camını kapatacağız ya. Güzelce yapışsın. Hop, bunu da kapatıyorum.
Bu da hazır. üç saniyede kitabınız yapılır. Hemen teslim edilir. Bakın iki tane oldu bile. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Yine aynı şey. Altına silikonunu sıkacağım ve tıpaya yapıştıracağım. Bu kadar. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Bir yandan yazdıklarınızı da okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şöyle silikonumuzu sıktık. Merhaba, hoş geldiniz. Herkesin keyfi yerinde mi? Son bir haftanız nasıl geçti? Bugününüz nasıl geçiyor? Bunları yazabilirsiniz sohbetten. Aralarda okumaya çalışıyorum. Bu arada bunu da yapıştırdım. Yine kenarlarına biraz daha silikonunu sıkalım ve camını kapatalım. Ya çok sevindim. Minik saksılar yaptınız ha. İçine bitki olarak ne yaptınız? Bu arada ben de şey, şu anda bir tane minik kaktüsüm var. Onu da yapıştıracağım. Ben de bunu dün yaptım. Tatlış oldu. Şimdi camımızı da kapatalım. Son olarak ve üçüncü tüpümüz de hazır. Minikler bitti bile. Şöyle üçünü birlikte bir göstereyim topluca. Üç tane tüp tamam. Şimdi büyük olana geçiyorum. Bunları şöyle kenara alalım. Bu arada yayına girmeden beş dakika önce kendime kahve yaptım. Yayına gireceğimi bir an unuttum. Daha doğrusu saati fark etmedim. O yüzden bir yandan da bir yazık yani soğuyup gitmesin şu kahvemizi de bir içelim değil mi? Evdeki yapay bitkileri koydunuz. Süper valla. Ben de e, evde böyle birkaç tane plastik bitki vardı. Yaptığım ilk e, minyatür şeyleri, o ufak bitki saksılarını evdeki gerçek plastik bitkilerin o en küçük yapraklarını kesip kesip bir tane boncuğun içine yerleştirmiştim. Hatta şurada var gene masanın üstünde boncuk. Şöyle bir boncuğun içine o plastik bitkinin yapraklarını küçük küçük kesip buraya <laughs> yerleştirmiştim ve minik bir saksı olmuştu. Güzel yani, yaratıcı şeyler çıkıyor. Yayına başlarken tüpleri nereden aldığımı söylemiştim. Tekrar edeyim. Şu anda geldi çünkü bu soru. Ee, kırtasiyeden bulabilirsiniz ama her kırtasiyede olmuyor. Onun dışında bir milyoncularda olabiliyor. Ee, ben bir milyoncudan buldum mesela. Ama bazı kırtasiyelerde de böyle çok geniş kategoriler oluyor. Çok fazla ürün oluyor. Minyatür kategorisinde falan çok ürün satan kırtasiyeler oluyor. Onlardan bulabilirsiniz. Ee, iki boy vardı. Bir böyle beş santim, bir de bu sekiz santim olanı. Ee, ikisinden de almıştım ben. Bir yandan da okuyorum. Seninle aynı ilçedeyim. Bir gün seninle karşılaşmayı çok isterim. Annemle yaptığın şeyleri çok <laughs> beğeniyoruz. Ay çok tatlısınız. Annene de selam, sana da selam. İnşallah bir gün denk geliriz. Niye gelmeyelim yani, dünya küçük.
K P S S süreci bittiğinde minyatür kitaplık yapmayı denemek istiyorsun. Bence sürecin bitmesini bekleme. Çünkü evet, bir anda bütün kitaplığı bitirmeye kalkarsan tabii ki saatler sürüyor. altı yedi saat başından kalkamazsın. Onun yerine bence her gün böyle on beş yirmi dakika vakit ayırarak, işte atıyorum telefondan video izleyeceğin vakitten kısabilirsin. Televizyon çok izliyorsan buradan kısabilirsin. Gerçi K P S S sürecindeysen çok televizyon izlemiyorsundur ama yani biraz böyle, e, şimdiden başlamak daha iyi olur. Ertelemek yerine her gün böyle on dakika, on beş dakika yavaş yavaş yapa yapa birikir ve K P S S gelmeden kitaplığında hazır olmuş olur bence. <clears throat> Ne burcuyum? Yay burcuyum. Bu geçen hafta da sorulmuştu yayında. Ee, doğum günüm on üç Aralık, Yay burcuyum. Ve Yay burcunun bütün özelliklerini taşıdığımı düşünüyorum. Yay burçları sanatla ilgilenirler. Müzikle de ilgileniyorlar ama benim müzikle pek aram yok. Müzik aleti çalamam. Fakat böyle el becerileri vardır. Hani yeteneklidirler. El attıkları her işi becerirler. Çok çalışkanlardır. Ben de gerçekten <laughs> çalışkan bir insanım. Öğrenciyken de çalışkandım. Hani bu yaptığım işlerde de yani bir siparişim gelsin hemen hazırlayıp bitirmek istiyorum. Evet, biraz çalışkanlığım var. Hatta biraz değil, bazen çok aşırı da olabiliyor. Ee, bilmiyorum sizin burçlarınız ne? Burçlarınızın özelliklerini taşıyor musunuz? Yazın yorumlardan. Neyse, bu arada konuşmaya dalınca iş yapmayı unutuyorum. Küçük tüpleri bitirdik. Şimdi büyük olana geçiyorum. Ee, büyük olana yapıştıracağım kitapları da burada hazırladım. Yüzüklerin Efendisi'ni biliyor musunuz bilmiyorum. Harika bir kitap serisi. Filmleri de var zaten biliyorsunuz. Yüzüklerin Efendisi kitapları, işte Tolkien'in, e, diğer kitapları falan. Onların hepsini böyle, e, minik kitaplar halinde, minyatür şeklinde yaptım. Ve bunları yapıştıracağım şimdi büyük tüpün üstüne, içine daha doğrusu. Toplamda dört tane kitabımız varmış. Bunları yapıştırarak başlayalım. Şimdi bunun tıpasının üstüne birazcık silikon sıkıp en alta gelecek olan ilk kitabı yapıştıracağım. Bunun şeyine de bastıkça da gıcır gıcır ses çıkarıyor. Rahatsız oluyor musunuz bilmiyorum ama ben çok rahatsız olmam bu tarz seslerden de bazen sevmeyenler olabiliyor. Şimdi ilk kitabımı yapıştırdım. Şöyle tam ortasına denk gelsin. Evet, bir. Bunlar sipariş, evet. Bunlar, e, <clears throat> müşterilerimin siparişleri. Şu üç tanesini ayrı biri aldı. Şu bir tanesi ayrı birine ait. Ben şu anda yani sipariş hazırlıyorum aslında canlı yayında. <clears throat> Şimdi bu yapıştı. Bunun üstüne birazcık daha silikon sıkıyoruz ve ikinci kitabı yerleştiriyoruz. Hemen.
Şöyle. Hop iki. Bunların üst üste gelmesi önemli. Çünkü tüpü taktığımızda kenarlara taşmaması lazım kitapların. Şu an kalp yapamam çünkü ellerim dolu gördüğün gibi. Kalp yolluyorum. Üçüncü kitaba geçtim. <clears throat> Şöyle yapıştırıyorum. Hop. Oldu mu size? Üç. Bakayım. Balık burcuyum, duygusalım. Yengeç burcuyum. Bir yandan da galiba Brezilya'dan izleyen birileri var. <laughs> Globale düştük gençler. Okuyorum, okuyorum. Kararsız bir ikizler burcuyum. Okey, bu arada devam ediyorum. Sıradaki kitabı yapıştıralım. Oldu dört. Ben balık burcuyum ama burçlara inanmıyorum. Ya burçların farklı farklı özellikleri var ya. Yani bence. Devam ediyorum bir yandan. Bir yandan iş yapıp bir yandan sizin yorumlarınızı okuyup bir yandan da cevap vermek aslında gerçekten zor bir iş. Çünkü ben aynı anda birkaç işi yapamıyorum. Kolay kolay odaklanamıyorum. Şu anda üç işi bir arada yapıyorum. O yüzden bence şey, bayağı başarılıyım. Bilmiyorum. Yorumları da okuyorum. İşimi de yapıyorum. Ne dersiniz? İyi gidiyor bence. Diğer kitabı yapıştırıyorum bu arada. Hatta bir yandan kahvemi bile yudumluyorum. Yani daha ne yapayım? Güzel oluyor değil mi? beş kitap oldu. iki tane daha yapıştıracağım. En son üstüne minik bir, e, kaktüs yapıştıracağım. Devam ediyorum. altıncı kitap geliyor. Şunun şu gırç gırç sesinden umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Beni rahatsız etmiyor ama size ediyorsa çok üzgünüm yani. Son olarak altıncı kitabı da yapıştırdım. Ve sonuncu da geliyor şimdi. Ondan sonra da ne yapacağız? Kaktüsü yapıştıracağız. Ay düştü elimden. Hop. Rahat görebiliyorsunuz değil mi? Elimden geldiğince size göstererek yapmaya çalışıyorum. Bakın bunların hepsi Tolkien'in kitapları, Yüzüklerin Efendisi, Hobbit falan gibi kitaplar var. Şimdi bunların üstüne şey yapacağım. Şu minik kaktüs saksısını yerleştireceğim. Yerleştirmeden önce tekrar bir göstereyim. Kaçıranlar varsa.
Bu minyatür şeyleri nasıl yaptığımın videolarını paylaştım daha önce ama o zamanlar belki kanala abone değildiniz ve o videolara denk gelmemiş olabilirsiniz. Shorts videolarım arasına gidip biraz geçmişe inerseniz bu tarz böyle, e, minik bitki saksılarını, işte şeyleri, minyatür dekoratif şeyleri nasıl yaptığımı bayağı detaylı gösterdim. E, havayla kuruyan modelleme hamuru diye bir ürün var. Fimo hamuru gibi bir şey aslında. Tam anlamıyla fimo hamuru yani. Ee, onunla, onlarla yapıyorum ve böyle kısa süre içinde kuruyor. Böyle küçük küçük objeler yapıyorum. Tatlı oluyor bence. Şimdi kitaplarım hazır. Bunu şöylece bunların üstüne yerleştireceğim. Sonra da camını kapatacağım ve ürünümüz hazır olacak. Şöyle mesne mi koysam, şöyle mesne mi koysam? Bir bakayım nasıl duracak diye. Ya bu kaktüs çok tatlı oldu. Bayıldım. İlk defa kaktüs yaptım ve bence çok şirin oldu. Tamam. Şimdi silikonumuzu gene sıkıyoruz. Ve kitaplığımızı, şey, aman ne kitaplığı ya. Kaktüsümüzü yerleştiriyoruz. Hop. Tada. Nasıl? Beğendiniz mi? Net görünüyor mu? Instagram'ım var. Bütün sosyal medyalarda, bütün sosyal mecralarda aynı isimleyim. Sezenmade. Instagram, TikTok, YouTube hepsinde aynıyım. Beni diğer sosyal mecralardan da takip edebilirsiniz. Birazcık kurusun diye bekliyorum. Ondan sonra tüpünü şey yapacağım. Tüp kısmını takacağım ve dekorumuz hazır. Bunları böyle kitaplığa falan yerleştirdiğinizde gerçek kitapların önünde çok güzel oluyor. Çok tatlı duruyor bence. Güzel yani. Azerbaycan'dan selam. Azerbaycanlı takipçilerim sağ olun, var olun. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Seviyorum sizleri. Buradan herkese selam yolluyorum. Canlı yayınlara da katılıyorsunuz. Videolara da güzel yorumlar yapıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Benim gibi bir şeyler yapmak istiyorsun ama yeteneğin yok. Yeteneğe gerek yok. Yani bir şeyleri yapmak için illa harika yeteneğimiz ya da becerimiz olması gerekmiyor. Bir şeylere başla, bir ucundan tut. Zamanla o şeyi tekrar tekrar yapa yapa zaten yaptığın iş mükel-, mükemmelleşiyor, yani güzelleşiyor. Ben de sonuçta ilk yaptığım şeyleri mükemmel yapmadım. Ama bu benim yaptığım kaçıncı şey yani. Yapa yapa mükemmelleştirdim zamanla. O yüzden deneye deneye siz de çok güzel şeyler yapabilirsiniz kendinize. Ayrıca kime göre güzel, neye göre güzel yani. Bence gayet de güzel şeyler çıkabilir. Kimsenin senin yaptığın şey çirkin demesi moralimizi bozmaz, bozmasın. Ben güzel olduğunu biliyorsam yeterli. Şimdi Ne yapıyoruz? Yine mantarımızın kenarlarına şöyle silikonu sıkıyoruz ve tüpü kapatacağız. Ve bunu da bitirmiş olacağız. Hop. Görüyor mu herkes? Yapıştırdım. Kapattım. Yapıştırdım. Ve hazır. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Güzel oldu bence de. Ama siz daha güzelsiniz. Tatlışko. Tatlışko bir şey oldu. Bunları demin şey diyordum. Kitaplığımızda böyle gerçek kitapların arasına koyunca böyle kenara köşeye ya da masanızın üstüne, çalışma masanızın üstüne falan koyabilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor yani, tatlı oluyor. Bir tane de mini kitaplık yaptım. Onu göstereyim size diyecektim ama çok uzağa koymuşum ya. Onu oradan şimdi nasıl alacağım? Kalsın, boş verin, sonra <laughs> gösteririm. Zaten biliyorsunuz minik kitaplıklarımı, videolarda gördükleriniz yani. Şöyle bir özet geçelim. Ee, şu küçük tüplerden üç tane yaptım. Bir tane de bundan yaptım. Ve artık benim işim bitti. Artık yavaş yavaş yayını kapatıyoruz. Şurada üç tane diğer yaptığım minik tüpler burada. Buradayız. üç tanesi burada. Bir de bu burada. Ve bugünlük bu kadardı. Haftaya yine buluşalım mı? Haftaya düştü. Ama hiçbir şey olmadı. Sağlam. <laughs> Merak etmeyin. İşte diyorum size, aynı anda birkaç tane iş yapmaya odaklanınca böyle biraz şey oluyorum yani. Düşürdüm. Neyse, sorun yok. Haftaya buluşalım mı? Ne yapalım? Pazar günü yine canlı yayın açalım mı? Böyle sizle konuşmak çok hoşuma gidiyor. Bir yandan kendi işimi yapıyorum. Bir yandan da sizin yazdıklarınızı okuyorum. Sorularınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hem de yaptığım şeyleri canlı canlı görmüş oluyorsunuz. Güzel oluyor. Haftaya pazar ben yine yapacak bir şey bulurum illaki. Cumartesi günü zaten haber veriyorum size. Yarın canlı yayınımız var, şu saatte olacak, katılın diye e, haber veriyorum. Bunları kaçırmamak için kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Ben canlı yayına geçtiğim zaman size zaten bildirim geliyor. Ya da işte kanalın topluluk bölümünde bir şey paylaştığımda bildirimi geliyor. Unutmayın bunları, tamam mı? Herkes kendine iyi baksın. Umarım yeni haftanız çok güzel geçer. Ayrıca herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı da şimdiden kutluyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Evet, belki kendime bir şey yapabilirim pazar günü, olabilir, bilmiyorum. Bakarız duruma göre. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kalp. Evet, bu yayında hiç kalp göndermedim. Kapatırken son bir kalbimizi de yollayalım. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.